Evet sevgili arkadaşlar, L G S sınavını geçirdik. Artık üniversite sınavına girmek üzere olan sizlerle böyle birkaç bir şey paylaşmak istiyorum. Önce şunu söyleyeyim, ben heyecanlısınız, bunun farkındayım. Heyecanlı olmak da kötü bir şey değil. Heyecan aynı zamanda motivasyonu arttıran bir olay. Ne yaparsanız yapın, yeni bir başlangıç, düşündüğünüz her şey mutlaka sizi heyecanlandıracak demektir. A Y T ve T Y T sınavımıza toplam beş gününüz kaldı. beş gün çarpı yirmi dörtten yüz yirmi saatiniz kaldı. altmış saat uyuyarak geçeceksiniz. Toplam altmış saatlik bir vaktiniz var. Hadi bu on saatte yemek yeme falan düşünürsek elli saatlik vaktiniz var. elli saat zaman kaldıysa bundan sonra yapacağınız çok da bir şey aslında yok. O zaman ne yapmak durumundasınız? Daha önce öğrendiklerinizin altını çizmek durumundasınız. Bu elli saat az bir zaman değil aslında isterseniz. elli saat dediğimiz şey öğrendiğiniz birçok konuların tekrar altını çizmek için, tekrar yapmak için kısa ama çok önemli bir vakittir. Unutmayın, beyin en son yaptığınız işleri hatırlar ve en son hissettiğiniz duygularla beraber sizi sınava sokar. O yüzden son beş günü nasıl geçireceğiniz çok önem taşır. Peki ne yapmalısınız? Çok kolay. Bir kere arkadaşlar ilk başta yeni bir konuya çalışmayı falan bir kenara bırakacaksınız. Sıfırdan bir tane konu bilmiyorum ben. Hocam logaritma öğrenmedim, son dakikada bakmak istiyorum falan demeyeceksiniz. Ya limitle alakalı problemlerim vardı, bir daha bakın demeyeceksiniz. Zaten ikinci dönem konuları yok, unutmayın bunu. Çok güzel bir avantajınız var. Bu dönemde T Y T A Y T döneminde, bu pandemi döneminde daha doğrusu Milli Eğitim Bakanlığı size üç tane hediye verdi. Bunları önce bir hatırlayalım. Daha sonrasında son beş gün kala sınav anı acaba nasıl değerlendirmeli, bunları konuşmaya çalışacağız. Bir kere unutmayın arkadaşlar. Bakanlık dedi ki size, arkadaşlar dedi, ikinci dönem konularından size sormayacağım. Yani on ikinci sınıfın ikinci dönem konusu türev, integral, birçok böyle önemli ve insanların çok zorlandığı hacimler konusu, geometri için söylüyorum ben size. Bunlardan herhangi bir soru zaten gelmeyecek. Dolayısıyla sırtınızdaki en büyük kamburu atmış durumdasınız. Bu önemli bir fırsat. Bu bir. İkinci olaraksa yarım saat ilave size süre vermeye başladı Milli Eğitim Bakanlığı. Daha doğrusu Ö S Y M, Milli Eğitim Bakanlığı demeyelim, karıştırmayayım. L G S vardı ya, ondan kaynaklı bir alışkanlık olsa gerek. Ö S Y M diyor ki size yarım saat ilave sana vakit vereceğim. Yani T Y T yüz otuz beş dakika iken artık yüz altmış beş dakika gibi bir ilave yarım saatiniz var. Bu yarım saat size inanılmaz şekilde fark attıracaktır. Üçüncü arkadaş en büyük avantajı ise şu. Bu pandemi süresince insanların moral motivasyonları çok iyi olmadığından dolayı bütün dünyada, sırf Türkiye'de değil, sorularınız bildiğiniz yerlerden ve çok kolay çıkacak. İşte bu üç tane avantaj sizi olmanız gereken yerden yüz kata çok rahatlıkla taşıyabilir. elli saatimiz var dedik. Bir de girerken bahsettim ben size. on, on saat yemek falandı zaten. yirmi dört saat, altmış saat uykuyla geçirecektiniz. Toplam yüz yirmi saatlik bir vaktiniz vardı. Arkadaşlar bu elli saatte ne yapmalısınız? dört tane şey yapmalısınız. Bazen ben dört tane şey deyip beş gösteriyormuştum. Arkadaşlar beni uyardılar. dört tane eylem bulunmasınız. bir.
Özellikle bugünlerde en zayıf olduğunuz konular varsa, bu yani zayıf hissettiğiniz konular varsa ne demek istiyorum? Sayısalcı öğrencisin, sözel sorular, soruları cevaplayacaksın T Y T'de. Ya da sözelcisin, sayısal da cevaplayacaksın T Y T'de. Yani temel yeterlilik sınavında. Yapacağın şey çok basit. Birinci olarak söylüyorum. Öncelikle arkadaşlar unutmayın, aklınızdan çıkartmayın. Anlamadığınız ve bilmediğiniz konularla alakalı bugünlerde bol bol soru çözeceksiniz. Soruların cevabını gerekirse ezberlemeye çalışacaksınız. Bakacaksın yaprak testte yirmi tane soru var. Çözümlerine bakacaksın. Tekrar geri kenara koyacaksın. Bir gün sonra bir daha bakacaksın. Yine kenara koyacaksın. Yani bilmediğin ve zayıf hissettiğin konularla alakalı konuya bakmayacaksın. Çok soruya bakacaksın ve sorularını tabiri caizse ezberlemeye çalışacaksın. Bu dönemde bunu yapacaksın. Çok faydanız görün göreceksin. İki arkadaşlar, çok iyi bildiğiniz konular var ve bu konuda asla soru kaçırmayacaksınız. Hakikaten kaçırmayacaksınız. Niye? Çünkü çok zor düşündüğün konularla alakalı sana çok kolay sorular gelecek zaten. Dolayısıyla akşam yattığın zaman özellikle arkadaşlar hangi konular matematik, fizik, kimya, tarih, coğrafya, felsefe ile alakalı en iyi bildiğin konuları zihninden devamlı düşünerek yatacaksın. Ve emin ol beş gün içerisinde sabahleyin beynini sabaha kadar bunları düşünmeye başlayacağından dolayı neredeyse üniversite soruları bile görebilirsin. Çünkü kendini tam anlamıyla biliyorsunuz. Beyin şöyle bir şeydir. Hangi şeye kafayı takarsan rüyanda onu görürsün. Dolayısıyla rüyanda görmeyi de bırakıp bunu gerçeğe dönüştürmek istiyorsan bugünlerde her akşam yatmadan önce bildiğin konuları kafanda düşünerek uyuyacaksın. iki saat, bir saat her neyse düşüne düşüne uykuya dalacaksın. Zihninde kalıcı belleğe tam olarak işleyeceksin. Arkadaşlar üçüncü olarak yapman gereken, özellikle ben çok deneme çözüyorum diyorsunuz ve çözmelisiniz zaten. Deneme sınavlarında çok fazla doğrunuz çıkıyorsa sıkıntı büyük. Neden? Çünkü bilmediğiniz soru tipleriyle henüz karşılaşmamış olabilirsiniz. Dolayısıyla bugünlerde denemeye girdiğiniz zaman, bugünlerde soru çözdüğünüz zaman eğer çok fazla yanlış yaptığınız sorulara rastlarsanız mutlu olun. Çünkü cevabını öğrenmek için halen vaktiniz var. Dolayısıyla çözemediğiniz sorulara dikkatlice öğrenip cevabını halen görme durumunuz var. Unutma, bu sorular asıl sınavda karşılaşmış olsaydınız durum çok daha vahim olacaktı. Çünkü saat asla geriye alınmayacak arkadaşlar. Dördüncü olaraksa bence bu çok önem taşıyor. Bu pandemi sürecinde arkadaşlar iki milyon beş yüz bin civarında öğrenci sınava girecek. Siz biliyorsunuz, sizler de beraber. Ama verilere göre altı yüz ila yedi yüz bin tane öğrenci kendini kötü hissettiğinden dolayı sınavı bırakmış durumda. Yani rakiplerinizi çoktan yüzde otuzunu elemiş durumdasınız gibi görünüyor. Bu motivasyonla bu beş günü geçirmeniz lazım. Geldi çattı sınav günü diyelim. Akşamdan yattınız tabii ki.
Normal saatte. Bir de unutmayın, bu beş gün boyunca hep aynı saatte yatıp hep aynı saatte kalkın. Çünkü ritmik ya da biyolojik saatin kurulması çok önem taşır. beş gün boyunca saat on bir buçukta yat, sabahleyin saat sekizde kalk. Her gün bunu yap yalnız beş gün boyunca ritmik hale getirsin. Bunu beyin ve vücut alışkanlık haline getirmiş olması gerekiyor ki uykusuzluk çekmeyesin. Akşamleyin yattın, sabahleyin kalktın aynı saatte. Yemeğini yedin, kahvaltını yaptın. Seni motive eden bir abinle, motive eden kimse babanla, seni motive eden kim, sana en çok güvenen kimse, onunla beraber mutlaka yola çık arkadaşlar. Yola çıkın ve sınavı onunla girin. Sınav biliyorsunuz saat dokuzda içeri almaya başlayacaklar. onda sonlanacak. on üç çeyrek geçe zile basılacak ve artık sınava gireceksiniz. Zaten bildiğiniz şeyi tekrar yapmak için oraya gideceksiniz. Dolayısıyla bu yolculuk esnasında kulaklık falan müzik asla dinleme. Seni kim götürüyorsa, en rahat hissettiğin arkadaşın kimse, en rahat hissettiğin akraban kimse onunla beraber sınava gideceksin. Ve giderken her zaman konuşmalısın. Sabahleyin çok insanla selamlaşmak, çok insanla e, duygu alışverişinde bulunmak seni motive eder ve zihnini açar. Aklında asla bunu çıkartmayacaksın. Dört tane olay var. Birincisi bu. Sınav başladı. Arkadaşlar unutmayın, içeri girerken yanınıza maskenizi ve suyunuzu almayı unutmayın. Kalem silgi de bulundurun, ne olur ne olmaz falan diye. Gerçi bunu verecekler ama yanınızda olmasına hiçbir zarar yok. İçeri girdiğiniz zaman kiminle karşılaşırsanız herkese selam verin ve gülücük dağıtın. Onlar da sana gülücük verecekler ve selam alacaksın. Bu senin motivasyonunu arttıracak. İçeri girdik diyelim. Tabii lavabo ihtiyacınız falan zaten giderdin. Bunlara söylememe gerek yok. Hoş geldiniz arkadaşlar diyecek. Hocam hoş bulduk demen lazım. Sen artık orada geleceğin mühendisi, geleceğin doktoru, geleceğin avukatı olarak sen orada ilk sınavı vermek için oradasın zaten. Biliyorsunuz T Y T'de toplam yüz yirmi tane soru var arkadaşlar. Baktığınız zaman göreceksiniz kırk tane matematik, kırk tane e, Türkçe, kırk tane e, sorun içerisinde yirmi tane fen, yirmi tane de sosyal. Yani toplam yüz yirmi tane sorun var. Unutma arkadaşlar. Şimdi aldığınız kitapçı elinize. Hatta bunu örnekle göstermek istiyorum. Elinize kitapçığınızı aldınız. En çok hangi kitapçıkla başladığınız zaman, daha doğrusu hangi alanla başladığınız zaman çok verim aldıysanız ki denemişsinizdir, öyle başlamanız gerekir. Matematikle başladığınız zaman çok iyi matematik yapıyorsanız, fen başladığınız zaman çok iyi fen yapıyorsanız, Türkçe ile başladığınız zaman çok iyi Türkçe yapıyorsanız işte onunla başlayacaksınız ve asla bunu değiştirmeyin. Elinize kitap diyecekler ki size, arkadaşlar diyecekler, ee, ne diyorsun Volkan?
Az bir şey geri.
<laughs>
Tamam, siz devam edin şimdi.
Evet. Şimdi arkadaşlar sınava girdiniz. Girdikten sonra toplamda yüz yirmi tane soru var. Dediğim gibi denemelerde hangisiyle başlıyorsanız o şekilde başlamanız çok önem taşıyor. Ee, diyecekler ki arkadaşlar kodlamalarınızı falan yapın diyecekler. Zaten hepsi e, kodlanmış şekilde T C kimlik numaranız, adınız, soyadınız, optik formlar zaten gelmiş olacak. Bir problem olmaz. Hiç de olmamıştır. Ve size şunu söyleyecek. Diyecekler ki kitapçığınızı baştan sona bir e, arkadaşlar bakın lütfen. E, bir herhangi bir sayıda ya da sayfada problem var mı? Ki böyle bir problem olmaz. Çünkü eğer sizin kitapçığınızda bir sayfa problemi, bir problem varsa bütün Türkiye'de problem vardır. Oradaki amaç şu. Arkadaşlar bakacaksınız e, hepsine komple. Yalnız bunu yaparken olabildiğince yavaş yapın. Sakin yapın. Dibine kadar kullanın. Hatta şunu dedirtin. Ahmet lütfen kitapçıyı kapat desinler. Hiç problem yok. Siz kitapçıya baktığınız zaman arkadaşlar göz ucuyla bütün sorulara bakmanızı istiyorum. Göz ucuyla hepsine teker teker bakmalısınız. Böyle gözün ucuyla hepsine bakacaksınız. Neden bunu yapacaksınız? Çünkü her baktıkça aslında sizin bildiğiniz, aslında sizin öncesinde çok iyi çözdüğünüz sorular olduğunu göreceksiniz. Beyniniz daha sınav başlamadan önce çağrışım yapmaya başlayacak. Ee, çağrışım yapacak. Biz buna çağrışım teorisi diyoruz. Kitap arkadaşlar bittiği zaman bir tebessüm olacak. Vay, ben bunların zaten hepsini biliyorum diye kendinize olan güveniniz artacak. Ve beyniniz kalıcı bellekte olan bilgileri artık çağırmaya ne yaptı? Arkadaşlar başladı. Ve inanılmaz bir özgüvenle sınava artık başlayabilirsiniz. Hemen başlıyorsunuz. Tabii sınava başladınız diyelim. Ee, bir, iki, üç, dört tane soru var bir sayfada. Sonra arkadaşlar iki tane, dört, üç tane, dört burada var, dört burada var. Unutmayın, kodlama yaparken arkadaşlar şunu yapmayacaksınız. Bir soruyu okuyup bir kodlama yapmayacaksınız. Ya da komple kitapçığı baştan sona bitirip kodlama yapmayacaksınız. Peki ne yapacaksınız? Bir sayfaya geçtiğiniz zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane soru varsa diyelim. sekiz tane soru bittikten sonra optik forma geçeceksiniz. Öyle kodlayacaksınız. Kodlarken aslında bu ara zihniniz tekrar soruları yanlış yaptıysanız farkına varacak ve size düzeltme imkanı verecektir. Bu önemli. İkinci olarak arkadaşlar şu önem taşıyor. Özellikle bir soruyla inatlaşmayı bir kenara bırakacaksınız. Unutmayın, suç soruda değil. Suç o bilgi henüz kalıcı belleğinizden ön belleğe gelmedi. Yani beyninize attığınız bilgiye henüz ulaşamadınız. Şunu diyebilirsiniz aslında. Ya bunları ben biliyordum zaten. Niye çözemiyorum falan diye sakın şey yapmayın. Arkadaşlar bildiğiniz ama yapamadığınız sorular denk geldiği zaman hemen ona bir tane yıldız koyup geçeceksiniz. Unutmayın. Yapmadan bir soruyu geçerseniz emin olun yüksek olacak adrenaliniz sonuna kadar çıkacaktır. İkinci soruyu mutlaka, bir sonraki soruyu daha doğrusu mutlaka yapacaksınız. Aklınızdan bunu asla çıkartmayın.
Sonra devam ediyorsunuz tabii çözmeye arkadaşlar. Çözdünüz, çözdünüz. İşte daha bir zor soru denk geldi. Buna iki yıldız atacaksınız. Tekrar çözdünüz. Hiç o an kadar rastlamadığınız bir soru tipi geldi. Çok zor geldi size. Yapamayacağınız belki de kesin. Ona üç tane yıldız atacaksınız. Kolay bir yıldız, normal iki yıldız ve çok zor arkadaşlar üç tane yıldız atacaksınız demektir. Matematik bitti diyelim. Bittikten sonra e, tekrar matematik başa dönmüyorsunuz. Dikkat edin yalnız. Ama ayağa bir kalkıyorsunuz. Etrafınıza bakıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü emin olun sizin o zorlandığınız çok zor sorular vardı ya. Hani hatırlayamadığınız sorular vardı ya. Türkiye'de iki buçuk milyon öğrenci içerisinde en az iki milyonu da zorlanmıştır. Yani tek başınıza değilsiniz. Dolayısıyla baktığınız zaman etrafınıza üç arkadaşının kasvetli bir şekilde sınav yaptığını göreceksiniz. Eğer motivasyonunuz bozulduysa sırf sizin bozulmadığını fark edin ve başka rakiplerinizin motivasyonun bozulma meselesi sizi tam tersine motive ettiğini göreceksiniz. Sonrasında işte Türkçe, matematik arkadaşlar, fen, yirmi soru, yirmi soru sosyal bilgiler komple bitireceksiniz. Bitirdikten sonra hemen tek yıldız olan sorulara bakacaksınız arkadaşlar ve birçoğunu yaptığınızı göreceksiniz. Sonra iki yıldız koyduklarınıza bakacaksınız. Onlar da yaptığını göreceksiniz. Sonra üç yıldız arkadaşlar olanlara bakacaksınız. Vaktiniz zaten çok artmış olacak. Rahat rahat kafanızı yorarak vakit problemi olmandan dolayı sınav bitimine kadar o çözemediğiniz üç yıldız koyduğunuz sorulara dikkatlice adapte olup çözdüğünüzü göreceksiniz. Ve özellikle paragraf sorulara dikkat edin arkadaşlar. Paragraf soruları çok uzun sorulardır. Türkçe için söylüyorum ve T Y T kısmını burada kapatacağım. Paragraf soruları çok önemlidir. Genelde sona bırakırsınız arkadaşlar ki bırakmanız herhangi bir problem yok, unutmayın. Paragraf sorularını yaparken eğer vaktiniz çok azsa, yani yine buna rağmen vakit problemi yaşadıysanız ki yaşamayacaksınız. Çünkü Ö S Y M size yarım saat ilave verdi zaten ama oldu ya, başını okuyun, sonunu okuyun. Zaten başı ve sonunu okuduğunuz zaman cevabı hemen bulacaksınız. Çünkü başta ve sonda bulunur asıl paragrafın altyapısı, asıl paragrafın ana fikri. Birinci giriş, ikincisi gelişme, üçüncü sonuçtur. Gelişmeyle alakalı herhangi bir soru sorulmaz. Zaten orası palavradır. Sınav arkadaşlar bitti ve yapacağınızı yaptınız. Hepinize T Y T sınavında başarılar diliyorum. Yarın A Y T için görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.